Arkadaşlar merhaba. Maliyet Muhasebesi dersine hoş geldiniz. Bu dersimizi dördüncü haftanın üçüncü dersi olarak tasarladık. Monografimize devam ediyoruz arkadaşlar. Monografimizin iki D şıkkına gelmiş olduk. Bu şıkta bizden genel kesin mizanı düzenlememiz isteniyor arkadaşlar. Genel kesin mizanı düzenleme aşamasına gelmiş olduk. Bir önceki aşamada hatırlarsanız arkadaşlar dönem sonu kapanış kayıtları yapmıştık. Kapanış kayıtları ne demekti? Dönem sonunda gelir ve gider hesapları, yani sonuç hesapları. Arkadaşlar sonuç hesaplarından yararlanarak, gelir ve gider hesaplarından yararlanmak suretiyle arkadaşlar bizim örneğimizde dönem net zararı hesabını ortaya çıkarmıştık. İşte burada sonuç hesapları nedir bizim örneğimizde, monografimizde? İşte S T M M, satışlar, genel yönetim giderleri, faiz gelirleri ve finansman giderleri olmak üzere beş tane sonuç hesabımız var. Dönem sonu itibariyle ortaya çıkmış olan dönem içinde çalışan gelir ve gider hesapları. Bu hesaplardaki verileri kullanmak suretiyle arkadaşlar ne yaptık? Bu verileri, bu tutarları dönem kar veya zararı hesabında topladık. Bir e, buluşma alanı olarak düşünebilirsiniz. Bir may, e, buluşma alanı olarak düşünebilirsiniz. Bir havuz olarak düşünebilirsiniz. Bu havuzun sol tarafında giderler, sağ tarafında gelirler toplandı ve oradan baktık yüz on dokuz bin gelir üretmişiz işletme olarak, yüz otuz beş bin lira gider, gidere katlanmışız ve oradan anladık ki on altı bin lira zarar var dönem boyunca. E, dönemin değerlendirmesi sonucunda on altı bin lira zarara uğramış olduğumuz anlaşıldı. Oradan hareketle arkadaşlar dönem kar veya zararın bakiyesini on altı bin borç bakiyesi veriyordu arkadaşlar. Bakınız on altı bin borç bakiyesi veriyordu. Bu borç bakiyesini sağ taraf on altı bin, diğer dönem net zar, net kar veya zarar hesabını soluna on altı bin atmak suretiyle bu hesabın bakiyesini dönem net kar zarar hesabına atmış olduk. Oradan da arkadaşlar bu bakiyeyi e, beş yüz doksan bir dönem net zarar hesabına transfer ettik. Yani özetle gelir ve gider hesapları dönem net zararı adındaki bir bilanço hesabının e, ortaya çıkmasına neden oldu arkadaşlar. Dönem net zararı. Evet, şimdi bazı hesaplar, sonuç hesapları işlem gördü. Dönem net zararı diye bir hesap ortaya çıktı. Dönem net zararı, dikkat ettiyseniz arkadaşlar, dönem içerisinde kullanılan bir hesap değil. Dönem içinde kullanılan hesaplar sonuç hesapları, gelir gider hesapları. O hesaplar e, vasıtasıyla dönem net zararı adındaki bilanço hesabına ulaşmış olduk. Böylelikle bazı hesaplar işlem görmüş oldu. İşte dönem net zararı adında bir hesap ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla mizanı tekrar düzenlememiz gerekiyor. Aralık ayı sonu itibariyle o mizanın adı da arkadaşlar ne olacak? iki D şıkkında genel kesin mizan olacak arkadaşlar. Burada e, ismini düzeltmemişiz. iki D şıkkı arkadaşlar. iki D genel kesin mizan. Bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar işte bütün hesapların işte kasadan başlayarak işte kod numarasından kod numarasına dikkat ederek küçükten büyüğe sıralamak suretiyle en sonunda da sonuç hesaplarını listelemek suretiyle kesin mizanı oluşturduk. Birkaç noktaya dikkat çekeceğim arkadaşlar. Çünkü sonuçta kesin mizan da bir mizan, geçici mizan da bir mizan. Ee, birkaç noktaya dikkat çekeceğim. Burada mesela e, geçici mizanda dönem net zararı yoktu. Biraz önce anlattım. İşte burada dönem net zararını ne yapmış olduk? Kesin mizana monte etmiş olduk. on altı bin borç toplamı var. Alacak toplamı sıfır. Dolayısıyla bakiye de arkadaşlar on altı bin borç bakiyesi olarak mizanda yer almış oldu. Onun dışında arkadaşlar bir diğer dikkat e, çekmek istediğim husus. Dikkat ederseniz tüm sonuç hesapları arkadaşlar borç toplamı ve alacak toplamları eşit bir halde. Niye? Çünkü burada dönem kar zararını ortaya çıkarabilmek için, dönem net zararını ortaya çıkarmak için bunları ne yapmış olduk arkadaşlar? Buradaki bakiyelerini buraya aktarmak, dönem net zararını ortaya çıkarabilmek açısından e, ters kayıt yapmak suretiyle bakiyelerini sıfırlamıştık. Ve bunu da görüyorsunuz, mizanda görüyorsunuz. E, tüm sonuç hesaplarının Dönem kar zararı ve dönem net kar zararı hesapları da dahil olmak üzere bakınız bakiye sütunlarında bakiye vermiyorlar arkadaşlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Şu sonuç hesaplarının hepsini kapattık. Tek bir hesap haline getirdik. O da nedir arkadaşlar? Dönem net zararı. Demek ki şu e, şurada kaç tane hesap var? üç, dört, beş tane dönem içerisinde kullanmış olduğumuz sonuç, sonuç hesabı var arkadaşlar. iki tane de e, işte dönem kar zararı ve dönem net kar zararı hesabı kullandık. Toplam yedi tane hesap sadece tek bir hesaba dönüşmüş oldu. Tek bir bilanço hesabına dönüşmüş oldu. Dönem net zararı on altı bin borç bakiyesi e, veren bir e, bilanço hesabına dönüşmüş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde yine bu kesin mizandan hareketle arkadaşlar e, örneğimizin iki E ve iki F şıkkını e, düzenleyeceğiz, yapacağız. Burada da arkadaşlar bilanço ve gelir gider tablosunu düzenlememiz isteniyor. İşte bu kesin mizanda e, bize sunulmuş olan rakamları kullanmak suretiyle artık bilançoyu ve gelir gider tablosunu kolaylıkla hazırlamamız mümkün olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.